Erzincan'da vatandaşlar kış aylarının vazgeçilmezi kuşburnu için zorlu arazilerde hasat mesaisine başladı.
Güz geldi, hasat zamanı. Turşularımızı vurduk, şimdi kuşburnulara geldik. Kuşburnularımızı topluyoruz.
Kadın, erkek, genç, yaşlı gruplar dağlara giderek dikenli dallardan kuşburnu topluyor. Ardından kuşburnu için marmelat ve reçel olma süreci başlıyor.
Kuşburnularımızı gördüğün gibi ağacımızda ne kadar güzel Mevlam yaratmış, bizim için vermiş. Şimdi bunları topluyoruz böyle, götürüyoruz. Bunlar biraz değdikten sonra onları koyup ateşte güzel pişiriyoruz tandırımızda. Ondan sonra piştikten sonra onları eziyoruz. Onları güzel kaynatıp katılaşana kadar kaynatıyoruz. Ondan sonra onun reçelini yapıyoruz.
Marmelat ve reçel olarak kahvaltı sofralarında yer almasının yanı sıra çay ve meyve suyu olarak da tüketilen kuşburnu, soğuk algınlığı ve gribe karşı etkili olması nedeniyle ilgi görüyor.